Merhaba yine arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl YouTube'a video koyulur onu göstereceğim. Pardon. Bugün nasıl, yani bugün ekipmanlarımı tanıtacağım. Nereden aldıklarımı da altta yazacağım. Hepsini aynı yerden aldım çünkü. İki tane şey hariç. Onu da videonun sonunda söyleyeceğim. İlk başlayalım. Başlayayım. Ayağa kalkacağım. Yüzüm görünmeyebilir. Zaten daha iyi. Arkadaşlar şu kulaklık. Bu da yardımcı oluyor bana. Bir Samsung kulaklık. Telefon. Bu da yardımcı oluyor bana. Bir bu kablo lazım. Pardon. 3 bu kablo lazım oluyor. Bluetooth kablosu. Bir kalemle kağıt lazım oluyor. Hesaplıyorum kaç dakika yapayım diye. Bunları nereden aldığımı yazmayacağım. Çünkü kırtasiyelerde bulunur. Kulaklık yardımcı oluyor. Markası Sony. Şu hoparlör lazım oluyor. Çünkü içine şu an burada değil, kasamda takılı. Ama renk şu kırmızı renkli bu. Ve arkadaşlar daha var. Joystick. Bu lazım oluyor. Şimdi bir şey daha var. Onu da göstereceğim. Bunu nasıl gösterirsem şöyle göstereyim. Bilgisayar lazım oluyor. Ondan da bakıyorum. O bilgisayar da lazım oluyor. Casper bilgisayar. Arkadaşlar şu mikrofon, şu gördüğünüz gibi şarkıcılar mikrofonu gibi şöyle koyacağım, şöyle de koyabiliyorsun. Bu lazım oluyor. Böyle arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Ne diyecektim? Şimdi birazdan geliyorum. Ne diyeceğimi unuttum. Hemen hemen geliyorum. Döneceğim geri. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Diyeceğimi hatırladım. Bir dahaki videomda kutu açılımı yapacağız. Mikrofonum var. Bir mikrofon daha var. Onun kutu açılımını yapacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayınız.